Selamünaleyküm cümleten. Evet arkadaşlar, YouTube kanalımızdan gümüş plaket ödülümüzü aldık. Kargomuz geldi yurt dışından. Birazdan açacağız. Bakacağız nasıl bir şey bu. Evet arkadaşlar, gelen kargomuzu açıyoruz. Haydi bismillah. Ne çıkacak? O afilli bir şeye benziyor ama. Yakın al kameramanı. YouTube'da bize abone olan, destek olan herkese sonsuz teşekkür ederim. Bunlar sizlerin sayesinde tabii ki. Yakın aldın Emre burayı. yüz bin aboneye özel diyor. Şu an biz yüz elli bin abone falanız. Bunu üç dört sene önce almam gerekirdi aslında ama kod gelmedi bana. Kendi çabalarımla aldım. Bu bir gururdur. Sizlerin sayesindedir. Sağ olun, var olun, eksik olmayın. YouTube kanalıma herkesi bekliyorum. Desteklerini bekliyorum. Abone olmalarını bekliyorum. Herkese canı gönülden teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun arkadaşlar. İnşallah bir milyon abone plaketini de alacağız. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.